Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Resident Evil 6'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son kısa kısa videolar çekerken burada kaydetmiştim. Şimdi aydınlık bir havaya geçtik. Oo shit. Tanrım. Aynen Sheva. <clears throat> Bir şeyler oluyor lan. Dikkat et Sheva. Isırmasınlar seni. Anan ölmedim. Aa. Help help help. Eyvallah Şevacım. Ananı yakıcı bomba. Yakarım ha cehennem. Bir de karakteri büyük şey aldım. Neydi? Hani böyle kavga yeleği aldım ona da. Kimse dövmesin diye. Chris Redfield'ı. O bir vuruşta açtık lan. Geçen ben çekmiştim. 6 dakika çekmişim. Acelem vardı, o yüzden 6 dakika çekmişim. Etrafı araştırmaya gerek yok burada. Şu denizin etrafında paralar var. Onları alayım hemen. <clears throat> İnşallah sesim geliyordur. Bilgisayarıma format attım ya. Bir de şeyler silinmiş, save dosyası silinmiş. Ben de oynayarak yaptım. Sizin için sorun olmadığı için. Zaten eski bölümleri oynadım. Bu bölüme kadar geldim. İnşallah izlemişsin. Şurada emblem var. Hop pat. Pat diyerek kırdık. Şurada anahtar alayım hemen. İncelemeye gerek yok. Direkt ben aldım ben. Arkadaşlar bir duyuru daha yapacağım. Resident Evil 6 videosu gelecek. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz oğlum cama? Resident Evil 6 videosu gelecek. Split screen olarak ya da tekli olarak gelecek. Videosunu çektim. Videosunu çektim arkadaşlar. Ananı ne oluyor? Sheva. Yardım istiyor mu? Oo Sheva ne yaptın? Adamın anasını ağlattık ikimiz.
Al şeyim bu. Hand grenade. Oh shit. Adamı cinneti getirmeyin. Ah, Sheva'da reload değişimi yapılmış. Yeni bir korku oyunu çıkmış. Alien Isolation. Batman serisini de çekmeyi planlayacağım. Oyunu daha indirmedim. Ama indireceğim. Oyunu satın alacağım veya indireceğim. Bilmiyorum. Onu ben alayım ya. Kullan kullan. Sheva da nerede? Neymiş? Şunu bir kullanak. <clears throat> Arkadaşlar sesim bazen kısık geliyor. Sorun olmazsa. Şurada pompalı tüfek olacak. Pompalı mermi tüfeği olacak. Patakule bış. Boyun kırıcı hiç yapmadım bunları. Geçen artistik yapıyorlardı. Artistiklerini söndürdüm. Şurada. Holy fuck. İnşallah yardım gelir ya. Sizi kim? Kirk lan bu. Allah'ını seveyim seni. Geldi yardıma gitti. Şu anda çok sevindim. Bunları zor, zor öldürürüz. Mesela iki kişilik bile oynasan öldüremezsin. Bunun iki kişilik oyunu var. Split Screen olarak diye bir program var. Onunla oynayabilirmişiz. Ama Resident Evil 6'yı ben en çok planladım. Bu seri bitince şeyi çekeceğim. Resident Evil 6'yı çekeceğim. Hamdi ile birlikte. Push. Anasını satayım. Evet. Ben şuradan pompalıyı alayım.